Ayhan bir... Efendim çok teşekkür ediyorum. Özellikle bugün bu iftarı organize eden, veren, bizleri bir araya getiren ablamıza çok teşekkür ediyorum. O çok fazla ismini söylenmesini istemez. Benim ablam, ben ondan büyüğüm ama Anadolu'da biliyorsunuz hanımefendilere abla demek saygıdır. Efendim, sizi böyle dar bir yerde biraz fazla meşgul ettik, kusura bakmayınız. Bir televizyon programı vardı. Buradan sonra başka bir program var. Böyle koşturmacı devam ediyor. Önümüzde 6 gün kaldı. Bu 6 gün çok önemli. Bana biraz önce Habertürk'teki Mehmet Akif sordu. Sahada ne görüyorsunuz diye. Dedim ki valla takım tutar gibi parti tutmanın yanlış olduğunu söylüyorum. Biraz önce yansıda gördünüz. Bu kadar mücadele, bir ömür geçti orada. Gerçekten bir ömür. Ben çocuklarım Bakırköy'de doğdu ama çocuklarımı göremedim. Büyüdüler, büyüdüklerini göremedim. Varsa yoksa o asfaltın üzerinde plente ben vardım. Çöpte ben vardım. 27 günde bir köprü yaptık. Hem de demiryolu köprüsü. Köprüyü İSKİ'ye aldık. Uğur Dündar Bey inanmadı. Geldi sandalyeyi koydu. Dedi ki açılışı göreceğim 27 günde olacak mı diye. Sonra ertesi gün Hürriyet'te manşetti. Gerçekten 27 günde köprü yapıldı diye. Allah'a şükür mahcup olmadan o hizmetleri yaptık. Ama bir tek özellik vardı orada bunları yaparken. Çok düzgün, çok dürüst, boğazımızdan, devletin, sizin vergilerinizden 5 kuruş haramı geçmeden yaptık bunu. Onun için de bu hizmete dönük olduğu için kaynak çok boldu. Hamdolsun Allah da yolumuzu açtı ve biz bu hizmeti yaptık. Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanımız çağırdı beni. 2 saat sohbet ettik. Dedim ki efendim ben hiç parti değiştirmedim. ANAP'lıyım. Ya sen nasıl biliyorsan öyle yap dedi. Git. Ben zaman zaman televizyonda da söylüyorum, iki elimi birleştirip ANAP'lıyım diyorum. Bu bizim rahmetli Özal'la 83 yılında bulduğumuz bir işaretti beraber. Halka hizmet, hakka hizmettir. Yani yaptığınız işi ibadet telakki etmezseniz bu ruhu yakalayamazsınız arkadaşlar. Yaptığınız işi ibadet olarak görmezseniz bunu yakalayamazsınız. Bu benim gönlümde. Bunu hiçbir zaman dışarıya deşifre etmedik. Yani inancımız kendi içimizde. Maalesef şimdi bazı arkadaşlar, ben bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza da söyledim. Bazı arkadaşlar inandıklarını dışarıya çok fazla değişik figürlerle anlatmaya çalışıyorlar. O da bizi yıpratıyor. Millet olarak, vatandaş olarak birbirimizin bölünmesine neden oluyor. Şimdi burada belediyeler ne yapıyor?
Gördüğünüz gibi yol, sokak her zaman yaparız. Bu bizim işimiz. Ben kanunların çıkarılmasında da vardım. Çevre Bakanlığı'nı kurduk vesaire filan. Allah'a hamdolsun bu konuda hiç endişem yok. Geldiğimiz zaman ama bir tehlike var Bakırköy için. Ne olur buraya dikkat edin. 12 bin yapı stokumuz var bizim. 12 bin tane binamız var. İşte irili ufaklı. Bunun 10 bin tanesi dönüşüme muhtaç. 10 bin tanesi. Allah korusun. Hele 780 tanesi tabiri caizse Ramazan mübarek gün iftar sofrasında söylenmez. Tabut tabir edeceğimiz içinde 2200 kişinin yaşadığı 2,87 ibaresiyle çarptığımız zaman 2200 kişinin yaşadığı bir anda bir titreşimle yıkılabilecek binalar. Bunun tedbirini almamız lazım bir an önce. Ama bu 10 yıl içerisinde dönüp bakıyorum maalesef depremle ilgili, yapılanmayla ilgili çivi çakılmamış. Doğru dürüst bir şey yapılamamış. Onun için gelince inşallah biz ilk işimiz, zaten bizim ekibimiz bu kadar çabayı harcadıktan sonra ben tekrar bakanlığa gittim. Tekrar görev yaptım. Bir bakanlar kurulu kadar heyetimiz var. Müsteşarımız, bakan arkadaşlarımız. Hepsi çalışıyorlar ekip olarak. Deprem yönetmeliğinde, yol, trafiği. Mesela biz sorduk İstanbul'da derdiniz nedir diye. Deprem demediler, biliyor musunuz? Trafik dediler bize. Çünkü 4 saati yolda geçiyor insanların. Trafik derdi. Onun çözülmesi için Bakırköy'de bir sürü şey var. Biliyorsunuz hepiniz Şükran Çiftliği belediyenin önünden geçen yıl, ondan sonra Özgürlük Meydanı, İstanbul Caddesi ve sahil yoluna kadar yeraltı geçişiyle çıkıp denize çıkacağız. Sonra kıyısı çok geniş olan Bakırköy denizle hiç ulaşıma girmedi bir türlü. Siz denizde işinize gidip gelebiliyor musunuz tekneyle? Onu sağlayacağız Allah'ın izniyle. Burada hizmetle de anlatacak değilim. Şunu söylemek istiyorum. Programda soruldu, siz sahada nasıl karşılaşıyorsunuz? Dedim ki ben Beşiktaşlıyım. Yani Beşiktaş'ı düşse de kalksa da ondan fark hiçbir zaman vazgeçemem. Particiliği de bazı arkadaşlar böyle görüyorlar. Ben diyorlar CHP'liyim, ne olursa olsun. Ama sonuçta olan bizim geleceğimize. Bakın bu 10 yıl Bakırköy için bir kayıp oldu. Doğru mu?
Evet.
Bizim o hızımızla devam etseydi şimdi Bakırköy bir level artmıştı. Yani bir derece yukarıya çıkmıştık ve biz Avrupa seviyesine ulaşmıştık şimdi. Şimdi dönün bakın, Güngören'den, Bahçeli Evler'den daha kötü durumda Bakırköy. Çünkü oradaki hayvanları, köpekleri, başıboş köpekleri toplayıp bir pikabın içine gece gidip Bakırköy'e bırakıyorlar. Ben gördüm gözümle. En çok da hastane bahçesinde arkadaşlarımız biliyor. Yazık, yazık, günah. Bu kadar başıboş olmaz bir ilçe. Zabıtası var, yönetimi var, belediyesi var vesaire. Sonuçta Bunlar için çok ciddi bir yapılanmamız oldu. Bir huzur kenti projemiz var, yaşam kenti projemiz var. Bunları beraber yapacağız. Kaynakları belli. Mesela güneş enerjisi çatılarda hiçbir tane fotovoltaik pil gördünüz mü arkadaşlar? Devlet dairesinde veya çatınızda. Yani silisyumdan güneş enerjisi elde edilen bir teknoloji bu. Çok zor değil. Çinliler artık yeni şeyler üretmeye başladı. Pencere camı falan yapmaya başladılar güneş panellerinden. Biz onları bütün çatılara kaplayacağız. Depone olarak artık depolama imkanımız var. EPDK vasıtasıyla devlete satacağız. Gelirini hem vatandaş ücretsiz elektrik kullanacak hem de gelir olarak Bakırköy Belediyesi'ne kaynak üretmiş olacağız. Recycle vardı hatırlarsınız. Geriye dönüşüm kompost gübre üretmiştik biz ondan. Kompost gübrede topraksız tarım yapacağız. Yani biz şimdi şu betonun üzerinde domates yetiştirsek bu kadar alanda bütün apartmanın, bütün otelin ihtiyacını karşılayabiliriz. Sadece bu betonun üzerinde. Ayrı bir teknoloji. Ben bunu 87'de projelendirmiştim. Şimdi Antalya'da benim değil sahip olarak ama projeyi ben yapmıştım. 250 dönüm İngiltere'ye, Almanya'ya ve diğer yabancı ülkelere meyve sebze satıyorlar. Bu ayrı bir teknoloji. Hem vatandaşlar hem kadınlarımız, hanımefendiler hem gençler orada istihdam edilecek, para kazanacaklar, işsizlik ve gelir elde edeceğiz. Kaynak çok fazla. Biraz önce Baksu vardı. Baksu neydi biliyor musunuz? Yer altından çıkardığımız su. Hekim arkadaşlarım bilir. Yer altından İstanbul'dan su içilebilir mi Sayın Başhekim? İçilemez. Ne yaptık biliyor musunuz? İtalya'da üretilen river ozmoz, ters ozmoz yoluyla biz o suyu arıttık. Ultraviyoleden geçirdikten sonra şu anda masanızda bulunan içme suyundan daha temiz su elde ettik. pH'i 8,5 derece. Günde 60 ton bedava su dağıttık. Şu anda deprem bölgesinde 2 tane kuyumuz var. İstanbul'da 2 tane kuyumuz var. Birisi Bahçelievler'deki özürlü çocuklar, birisi de Pendik'teki engelli çocuklar için. Fakir kendisi yaptı bunları. Demek istediğim şu, eğer istenirse kaynak var, bir araya gelirsek biz çok şeyler yapılır. Ama bu kararı siz vereceksiniz. Sizler gerçekten önder ve yönetici, ilerideki insanları enterese eden, insanları anlatabilecek kişilersiniz. Maestrosunuz. Lütfen benim sizden ricam bu gerçekleri anlatın. Bakın 1 Nisan sabahı ne olacak? Ben kaybettim. Anavatan Partisi Genel Başkanıyım. Eşim ve çocuklarımla beraber evime devam edeceğim. İşime devam edeceğim. Ama siz burada yaşayan insanlar, bir hekim arkadaşım da burada aday olmuş. Bana hekimlik yapın derseniz okumam lazım. Çok büyük bir uğraş bu. Beceremem. O hekim arkadaşın 3194 sayılı imar yasası, deprem yasası, 1580 sayılı belediyeler kanunu. Yani ne anlatsam sana, hangi birini nasıl öğrenecek 5 yılda da uygulamaya sokacak? Bir de belediye meclisi var.
Döndüm baktım, Ali Fatinoğlu arkadaşım biliyor. Ali Fatinoğlu da DSP'de geçen sene 9.000 oy almış. Beni görünce buraya geldi. Yani solcularla da aramız çok iyi. Bir kalk Ali, bir merhaba de. Arkadaşlar bütün mesele şu. Bu ülke bizim, gidecek yerimiz yok. Bakınız. Sünnisi, Alevisi, Süryanisi, Ermenisi, Kürdü, Türkü, kim olursa olsun biz burada beraber yaşayacağız. Yeter ki terörist olmasın. Yeter ki bize kötülük etmesinler. Onun için Atatürk Türkiye'sinde kadim bir medeniyeti oluşturmak amacımız bizim. Bakın bu laf çok önemli. Burayı alkışlayın ya, Allah Allah. Atatürk Türkiye'sinde kadim bir medeniyet. Kadim medeniyet orada oturuyor. Bizim Ermeni ve Süryani meclis üyelerimiz var. Ayağa kalkıp kendilerini tanıtırlarsa. Evet. Burada bir de Dünya Ehl-i Beyt Başkanımız var, Fermani Altun. Fermani Bey, bir de siz. Ehl-i Beyt dedemiz var burada, Alevi Dernekleri Federasyonu Başkanımız. Evet. Benim ismim Ali Talip olduğu için Ehl-i Beyt'le aram o kadar iyi ki ben derneklere gittiğim zaman bazen arkadaşlara takılıyorum. Diyorum ki 12 imamı bir say bakalım. Çünkü ben teheccüd namazı dahil günde 7 kere 12 imamın ruhuna Fatiha okuyorum. Sayarak. Sen diyorum 12 imamın ismini bir say bakalım. Başlıyor işte Hazreti Ali Efendimiz, Hasan Hüseyin. Ondan sonra takılarak devam ediyor. Diyorum ki Zeynel Abidin, Cafer-i Sadık, Muhammed Mehdi, Muhammed Bakır, efendim Ali Rıza, Ali Taki, Ali Muhammed Mahdi. Adam diyor ki tamam ben gerisini getiremeyeceğim, sen dur. Yani demek istediğim şu, biz kaynaşmışız hep beraber arkadaşlar. Onun için benim sizden istirhamım bu 1 Nisan 29-31 Mart'ta bu gerçeği vatandaşlarımızla istişare edin. Siz yönetici insanlarsınız. Gerçekten vakıf insanlarsınız. Benim sizden istirhamım, vatandaş olarak istirham ediyorum bunu. Kişisel olarak değil, yanlış anlamayınız. Benim bundan ne menfaatim olur? Bu saatten sonra ne buradan bir menfaat temin edecek durumum var, ne de başka bir işim var. Ama yapılacak o kadar çok şey var ki ve bunun formülleri var. Neler yapabileceğimizi. Bir de devlet tecrübesi olduğu zaman nerede ne sökülüp alıp geleceğini ben biliyorum. Geçen gün televizyonda bir haber vardı. İzlediniz bilmiyorum. Avrupa Deprem Fonu 40 milyar euro Türkiye'ye bağışta bulundu. Evet, şimdi Ahmet Çetinsaya geldi. Bir de onu alkışlayalım. Hekim arkadaşlar belki tanıyordur Ahmet Çetinsaya, sizin meslektaşınız, eski başhekim. Fakat onu da kandırdık biz, Eminönü Belediye Başkanı yaptık. Fakat boynuz kulağa geçer, bizi geçti şimdi. <laughs> Görüyorsunuz, ikinci iftardan geliyor o da. Yani hakikaten çok değerli bir kardeşimiz. Onun için size tanıtmak istedim. Burada İsim olarak söylemek istemiyorum. Engelli vatandaşlar bir sürü, yani herkes kendi başında bir ekol. Hangi birini sayayım ben? Teşekkür ediyoruz bu davete iştirak ettiğiniz için. 31 Mart bizim için önemli. Kaynaşıp birleşmek için, gideceğimiz başka Türkiye olmadığı için. Bakın, belediye sadece yol sokak yapıp depreme dayanıklı bina yapan yer değildir. Ben 90 yılında her apartmanda bir gün toplanırdık. Ya kahvaltı ederdik ya bir araya gelirdik. Eğer yetmezse 3-5 apartmanı bir araya getirirdik Ataköy'de. Sebep? Bu atmosferi oluşturabilmek, kucaklayabilmek için meseleleri anlatırdık. Dertleri varsa onları dinlerdik. Belediyenin bu önemli bir görevi. Bunu bıraktığımız için ne oldu biliyor musunuz? Uyuşturucu 10 yaşına, 11 yaşına düştü. Kimse şimdi Amatem'e gidemiyor. Niye gidemiyor biliyor musunuz? Hemen nüfus cüzdanını istiyorlar. Yani oraya fişleniyor. İnşallah görev alırsak biz belediyemizde bir sağlık, e-sağlık dediğimiz bir portalı geliştirdik. İmkanı olsa benim telefonumda var, size verirdim. O aplikasyonu indirdiğiniz zaman doktoruyla hasta yüz yüze konuşuyor, ilacını yazabiliyor beklemeden. Hastanelerimizin yükü azalacak. Bu şimdi Sağlık Bakanlığı bunu yapamıyor, yönetmelik çıkmadığı için. Ama biz belediye olarak bunu yapabiliriz. Şu anda Türkiye'de 36 firma bu aplikasyonu kullanıyor. E-sağlık. Bunun içinde e-spor var. Yabancı dili bilgisayardan, telefondan öğrenmek. Yani gençler için o kadar çok imkan var ki oluşturabileceğimiz. Onun için içim yanıyor. Diyorum ki ne olur gelin bunu beraber yapalım. İşte Alevisi, Sünnisi kim varsa ya Allah aşkına bu ülkenin hiçbir zaman ayrı gayrısı yok. Biz beraberiz. Biz Yesevi kültüründen geliyoruz arkadaşlar. Ayrı değiliz hiçbir zaman. Onun için bu birlik ve beraberlik içinde benim sizden istirhamım 31 Mart için ne olur gördüklerinize, ya CHP'li de olsa bu dönem hekim arkadaş mesela Ayşegül Hanım, benim hiç karşılaşmadık ama çok saygı duyuyorum. Başarılı bir hekimmiş kendisi. Ama dediğim gibi bana hekimlik yapar mısınız deseniz ben beceremem. Hele beyin cerrahlığı. Yemin ediyorum belediye başkanlığı ondan daha zor. Daha zor, ben size söyleyeyim. Bir de belediye meclisi var arkasında. Onları yönetmek, onları kurgulamak, belediye çalışanlarını. Onun için ben arkadaşımın da telef olmasını istemiyorum. Bana diyorlar ki sen niye AK Parti'den aday oldun? Ben diyorum ki o zaman siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına bakın. <laughs> Asıl AK Partili aile o. Çünkü eşi iki dönem AK Parti'den aday olmuş. Ayşegül Hanım'ın. Yani espri olsun diye bunları laf ediyoruz yani. Ama şahsına ben bir şey demiyorum. Çok saygı duyduğumuz bir hanımefendi. İnşallah eğer olursa başarılı olur. Biz de ona yardımcı oluruz. Siyaset öyle kavga gürültü işi olmamalı bu memlekette. Ama görünen köy kılavuz istemez. İki dönem bir hekim arkadaşımız burayı idare etti. Ne oldu sonuç?
Gördünüz, hala yol, sokak ve çöpten bahsediyoruz. Hani biz bir derece atlatacaktık Bakırköy'ü? Yazık. Onun için ne olur bu konuda kararınız sizin ciddi ve kesin olması gerekir. Parti meselesi değil. Cumhuriyet Halk Partisi olmanıza saygı duyuyorum. Siz değilsiniz belki ama olsa da arkadaşımız. Kim ne olursa olsun. Hani Yunus Emre diyor ya, her ne olursan ol yine gel. Hazreti Mevlana, bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. İster mecusi ister putperest olsan da yine gel. Bu dergah ümitsizlik dergahı değildir. Herkesi bir potada eriten, bir arada olan. Ben kaç kere kiliseye gittim. Şimdi Süryanilerde, Ermenilerde Metropolit Papaz Efendi çıktı, dedi ki Allah'ın bütün melekleri Ali Talip Özdemir'e yardım etsin. Amin dedik, %52,5 oy aldık, haberiniz olsun. Sonuçta her şeyin hayırlısı diyorum. Sizi fazla meşgul ettik Sayın Savcım, kusura bakmayın ne olur. Bizi bağışlayın. Burada hekim arkadaşlarımızı dar yerde böyle uzun zaman tuttuk. Hakkınızı bize helal edin. Hele biz o yaşam merkezinde engelli vatandaşlarımız için, şimdi kardeşimin, ben de resim çekmek için gözleri görmeyen kardeşim gelince içimden bir tel koptu buradan, yemin ediyorum. Öyle bakıyorum ben odaya. Diyorum ki ne kadar büyük nimet vermiş Allah. Ben görebiliyorum. Ancak onu kaybettiğimiz zaman kıymetini anlarsınız. O yüzden hanımefendi çok büyük gayretle derneğin başında çok güzel şeyler yapıyor. Tavsiye ederim, bir engelli yaşam merkezine bir gidin ne olur. Neler neler üretiyorlar orada, bir görün orada. Onun için abla müsaade ederseniz ben burada bırakmak istiyorum. Emirlerinizi bekliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun.